Elazığ Valisi Erkaya Yırık, bayramın ilk gününde uygulama noktalarında görev yapan polis ve jandarma ekiplerini ziyaret ederek bayramlarını kutladı. Ülke genelinde olduğu gibi Elazığ'da da koronavirüs tedbirleri kapsamında uygulanan sokağa çıkma kısıtlaması nedeniyle şehirler arası yollardaki güvenlik noktalarında jandarma ve emniyet personeli yoğun mesaisini sürdürüyor. Ramazan Bayramı nedeniyle Vali Erkaya Yırık, Keban ve Hankendi kontrol noktalarında görevde olan jandarma ve polisleri ziyaret ederek güvenlik güçlerinin bayramlarını kutladı.
Komiserim Sayın Valim, arz ederim.
Komiser Hanım bayramınız kutlu olsun.
Sağ ol Sayın Valim.
Polis memuru Ahmet Özcan. Arz ederim Sayın Valim.
Bayramı kutlu olsun.
Sağ olun Sayın Valim. Polis memuru Hüseyin Yılmaz arz ederim.
Astsubay Kıdemli Çavuş Rıdvan Demirkol, yol, yol arama noktası devreye komutanı arz ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sol.
Siz de sağ olun. Bayram mübarek olsun.
Sol.
Öte yandan Vali Yırık, yolculuk yapan vatandaşlara şeker ve kolonya ikram edip pandemi tedbirlerini hatırlattı.
Geçmiş olsun. Ee, yolculuğunuz geçmiş olsun. Nereden geliyoruz inşallah? Değil mi? Maşallah. Çocuklar da yorulmuştur. Elazığ'a geliyorsunuz. Hı? Diyarbakır'a. Maşallah Allah kavuştursun. Ben bayramımız kutlu olsun.
Ramazan Bayramı'nın tam kapanmaya denk gelmesiyle farklı şekilde idrak ettiklerini belirten Vali Erkaya Yırık, herkesin kurallara uyması gerektiği konusunda uyardı.
Ee, bundan sonraki süreçte e, yine insanlarımızın bu göstermiş olduğu e, riayet, e, itina, özen neticesinde pandemi e, vaka sayılarının e, düştüğünü görüyoruz. E, bu süreçte biraz daha sabır yaparak, sabır göstererek inşallah e, sonunda e, o aydınlık günleri, o özgürlüklü günleri, günleri inşallah göreceğiz. E, bugün belirttiğiniz gibi e, kontrol noktamızda, emniyetimizin kontrol noktasında polislerimizle, arkadaş görevli arkadaşlarımızla, e, emniyet müdürümüzün e, riyasetinde e, bayramlaşıyoruz. Şu anda da kontrol noktasındayız. Sonrasında da inşallah e, jandarma Hankendi bölgesindeki yol kontrol noktamıza geçeceğiz. Oradaki e, sizin de ifadenizle yedi yirmi dört, yedi yirmi dört kesintisiz bir şekilde e, görev yapan, aşkla, şevkle, e, canlarını ortaya koyarak hizmet eden kardeşlerimize, emniyet görevlilerimize, kolluk güçlerimize e, hayırlı bayramlar diliyoruz.